Videoya geçmeden önce Ekim ayının yarışmasının kazananlarını açıklamak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Discord sunucumuzda aylık modelleme ve render yarışmaları yapıyoruz. Ekim ayının kazananları kimmiş, bunları buradan sizlere açıklamak istiyorum. Hemen başlayalım. Yarışmamızın üçüncüsüyle açıklamaya başlıyoruz. Evet, yarışmamızın üçüncüsü Ali Karayiğit oluyor. Buradan kendisine tebriklerimizi iletiyoruz. Bakalım ikincimiz kim olmuş? Yarışmamızın ikincisi Saygın arkadaşımız oluyor. Buradan da kendisine tebriklerimizi iletiyoruz. Yarışmamızın birincisi yani şampiyonumuz kimmiş bakalım. Yarışmamızın şampiyonu Dipnot arkadaşımız oluyor. Buradan kendisine tebriklerimizi yolluyoruz. Katılan bütün arkadaşlarımıza da buradan tek tek tebriklerimizi ve teşekkürlerimizi iletiyoruz. Birinci ile ikinci yani Dipnot ve Saygın arkadaşımızın yarışmadaki çalışmalarını incelerken bayağı zorlandığım noktalar oldu. Şu anda nerelerden puan, nerelerden işte kazananı belirlediğim görsel ekrana geliyor. İnce detaylara kadar bakarak kimin kazanacağına karar vermek zorunda kaldığım bayağı bir çekişmeli bir yarışma oldu diyebilirim. Buradan katılan iki arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. Detay kısımlarına baktığım zaman Dipnot arkadaşımızın bir tık daha önde olduğunu buradan görebiliyorsunuz zaten. Yarışmamızın zaten kurallarında çalışmaya birebir benzetmek için yapılan bir yarışmaydı bu. O yüzden Dipnot arkadaşımızın zaten fotoğrafta da görüyorsunuz nerelerde daha önde olduklarını. Bu şekilde Dipnot arkadaşımız yaparak çalışmasını birinciliği hak etti. Buradan kendisine tekrar tebriklerimi iletiyorum. Özellikle Saygın arkadaşımızın çalışması da baya baya çok süper bir çalışmaydı. Zaten ilk o atmıştı. Kendisine zaten sohbetimiz olmuştu. Zamansızlıktan dolayı üstünde fazla duramadığını söylemişti. Buradan kendisine de tebriklerimi iletiyorum arkadaşlar. Dipnot arkadaşımızı da tekrar buradan kutluyorum. Yine aynı şekilde üçüncümüz olan Ali Karayiğit arkadaşımızı da tebriklerimi iletiyorum. Siz de yarışmalarımıza katılmak istiyorsanız Discord sunucumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Önümüzdeki ayın yarışması çok güzel olacak. Hem de buradan ufaktan bir duyurusunu yapayım. Ödüllü bir yarışma olacak. Bunun hakkındaki duyuru videosu birkaç gün içinde kanalda olacak. Takipte kalabilirsiniz. Şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Blender'da fizik simülasyonları dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte Blender'da bowling simülasyonu nasıl yapılır, bunu en ince detayına kadar işleyerek yapmaya çalışıyoruz. Evet, videoya geçmeden önce videolarımız hoşunuza gidiyorsa beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın büyümesi açısından bunlar önemli. Hemen videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, çalışmamıza başlıyoruz. Şimdi sahnemizdeki objelerle bir işimiz olmadığı için A tuşuna basarak hepsini seçiyorum. Ardından X'e basarak bunları sildim. Şimdi ilk başta labut kısmının yapımıyla başlayacağız. Ortografik görüntüde sahneye tam karşıdan bakarken Shift A menüsünden imaj bölümünden referans diyerek fotoğrafımı seçiyorum. Buradan Load Reference Image diyerek fotoğrafımı arka planıma yüklemiş olduğumu görebiliyorsunuz. Yani Plane ekliyoruz. R X yaparak bunu doksan derece döndürdüm. Modellemede objeler üst üste gelmesini istemediğim için, daha doğrusu burada modelim ile fotoğrafın üst üste gelmesini istemediğim için bunu G, Y ekseninde plane'imi biraz şöyle dışarı kadar çekiyorum. Yine bir ile front ortografik görüntüde sahneme karşıdan bakıyorum. Bu arada bir derken numeric keypad'deki bir arkadaşlar, yanlış anlamayın. Normal bir tuşuna basmayın. Şimdi Tab ile edit moda girdik arkadaşlar. Veya şu üst kısmından da edit moda girebiliyorsunuz, onu da söyleyelim. Shift ve sağ klik ile buradaki herhangi bir tane vertex'i seçim dışı bırakıyorum. Diğerlerini X'e basıp sildim. Şimdi bunu seçiyorum. G tuşuna basarak şöyle tam labutumun orta kısmına gelecek bir yere koyuyorum. Burada biraz daha şöyle ayarlamalarımı yapıyorum. Burası benim için yeterli geldiğini varsayıyorum. Ardından Extrude dedim. X'e basıyorum. Şöyle belli bir miktar geldim, bıraktım. Sonrasında bir Extrude dağıtıyorum. Şöyle tam kırmızı kısmın başlangıç, daha doğrusu başlangıç veya bitiş kısmına gelecek şekilde ayarlıyorum. Buraya bıraktım. Sonrasında Extrude yaparak şöyle dış kısmından yukarı doğru gidiyorum arkadaşlar. Burada çok öyle özel bir şey yapmıyoruz. Sadece dış kısımlarını bu şekilde Extrude yaparak dolanıyoruz arkadaşlar. Burada da extrude atarken ilk başta buraya getiriyorum. Sonrasında bir extrude daha atarak tam şöyle getirdim ve bıraktım. Eğer istiyorsanız kontrol R ile bir loop cut da atıp bunu bir tık şöyle hafif eğimli yapabilirsiniz. Bunu da şöyle koyuyorum. Bir extrude daha atadım. Bir kontrol R ile loop cut atıp bunu da hafif şöyle eğimli yapıyorum. Bunu da tekrar şöyle getirdim. Yukarı kadar getiriyorum. Bunu bir tık şöyle çekebilirim. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra buraya geliyoruz. Buradan da snap işlemlerinden Vertex'i, Move, Rotation ve Scale, bunları aktif ediyoruz. Yani ne yaptık burada? Snap işlemlerinde Vertex'i kullan dedim. Sonrasında bu Vertex işlemlerinde kullanırken, daha doğrusu snap işlemini kullanırken buradan Move, Rotation ve Scale işlemlerinde de bu işlemi kullanabilmek için buradan da bunları aktif ettim. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra burayı seçiyorum. Yani en üstteki Vertex'i. Şöyle sahneme biraz geniş açıdan bakıyorum. Extrude X dedim. Şu en alttaki vertex'e geliyorum. Mouse'um ile kontrol tuşuna basıyorum. Bunun tam hizasına sabitledim ve bu kadar işlem. Sonrasında arkadaşlar burada artık yapacağımız çok bir şey kalmadı. En alttaki vertex'i seçiyoruz. Shift S menüsünden cursor buraya çağırıyorum. Tab ile obje modu döndüm. İster W tuşundan ister obje menüsünden set origin'den üç D cursor diyerek objemin merkezini cursor'ün ora olarak belirledim. Şimdi son olarak artık şuradaki ne derler labutun formunu buna verelim. Modifier'lar bölümüne geliyoruz. Add Modifier kısmına tıklıyoruz ve buradan buna Square Modifier'ını atıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra Ctrl A'dan Rotation and Scale işleminde uyguladığımız zaman labutumuz karşımıza duruyor. Buradan da bunun yüzey katsayısını istiyorsanız arttırabilirsiniz arkadaşlar. Ben fazla abartmayacağım. Bunu yirmide tutmayı şimdilik tercih ediyorum. Çünkü burada animasyon render'da alacağımız için fazla da bence abartmaya gerek yok diye düşünüyorum. Kontrol A ile bunu da onayladık. Artık labutumuz hazır arkadaşlar. Şimdi ilerleyen zamanlarda bunu çoğaltacağımız için arkadaşlar ilk başta hemen materyalini bunun ayarlayalım. Şimdi geliyoruz, new dedik. Hemen buna ne diyelim? Labut beyaz diyelim. Sonrasında yeni bir materyal ekliyorum. New dedim. Buna da labut yazdık. Evet, labut kırmızı diyelim. Şimdi klavyeye net göremediğim için bazen yazamadığım noktalar olabiliyor. Tab ile edit moda girdim. Z ile wireframe'e giriyorum. Ardından ister üç tuş ile, bu normal üç tuş oluyor arkadaşlar, veya buradan da face selection moduna geçebilirsiniz. Alt kısmı şurayı seçiyorum. Sonrasında şurayı seçiyorum. Sonrasında burayı seçiyorum ve buradaki labut kırmızıyı da buraya assign dedim. Z ile de materyal modundayım. Sonrasında artık tab ile obje moda dönebilirim. Buradan da istediğim rengi buna atıyorum. Hatta şöyle yapalım. Roughness değerini de şöyle biraz daha düşürelim ki bakın görmüş olduğunuz gibi buradaki parlama efektini buna da verdik. Hatta bunu beyaz kısmını da yapabiliriz. Şöyle yaptığım zaman bakın aynı buradaki görüntünün birebir aynısı oldu. Artık bu fotoğrafla bir işimiz kalmadı. Bunu siliyorum. Bunu da şöyle kenara çektim arkadaşlar. Hatta bunu da şöyle biraz küçültebiliriz. Bu çok büyük olduğunu görebiliyorum. Şöyle yapalım. Bunu biraz şöyle yukarı taşıyorum. S tuşuyla bunu biraz şöyle küçülttüm. Şimdi kürsörü Shift S menüsünden tam merkeze yolluyorum. Bir tane Shift A'dan bir plane ekliyorum. Şimdi Z ile de Solid moda dönebiliriz. Buranın iki metre olduğunu biliyoruz. Zaten standart iki metre haline geliyor. Hatta şöyle yapalım. Bu kısımda ölçüleri de açalım ki ölçüleri de görürsünüz. Benimle birlikte aynısını yapmak istiyorsanız siz de ölçüler üzerinden giderek yapabilirsiniz. Bunu da hatta santimetre yapayım ki seçimi, yani yapımı daha da kolay olsun. Scale Y yapıyorum. iki yaptım. Hatta dört yüz yapalım burayı da, yani genişliğini. Hatta biraz daha büyük yapabiliriz. Şöyle yüz santim daha büyük yapsak yani beş metre civarında yapabiliriz. Şimdi iki ile Edge Selection moduna geçiyorum. Şuradaki yani yandaki kısımları seçiyorum. Extrude Z dedim. Burada da şöyle bir on beş santim civarında aşağı geldim. Yine klavyeden E'ye basarak bir extrude dedim. Sağ klik ile oldukları yere koyuyorum. Scale X yaparak şöyle yapacağım. Biraz dışarı doğru ortalama yirmi santim civarında gelebilirim. Sonrasında Extrude Z dedim. Şöyle belli bir miktarda topun mesela sağa sola çarptığında aşağı düşmeyecek şekilde bir yüksekliğe getirip burayı bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi burayı biraz daha büyütebiliriz diye de düşünüyorum aslında. Şöyle bir yüz elli santim daha genişlettiğimiz zaman kaç oldu? altı yüz elli santim iyiydi. Şimdi şuradaki edge'i seçiyorum. Shift D ile kopyalayacağım ama şöyle yandan görünüm modunda yapayım bu işlemi. Shift D ile kopyalıyorum buradaki edge'imi. Şöyle belli bir miktar şöyle altına gelecek şekilde koyuyorum. Extrude Y yaptım. Bunu da ortalama şöyle bir metre civarında getiriyorum ve bıraktım. Bunu da hatta biraz daha şöyle çekebiliriz. Yani Şöyle yüz otuz santim civarında falan. Şu kısımları seçiyorum. Scale X yaptım. Getiriyorum snap ile kontrol tuşuna basarak buraya sabitledim. Sonrasında hatta burayı biraz daha şöyle büyütebiliriz. Yani iki yüz altmış şöyle iki yüz altmış beş civarında olabilir. Ve klavyeden E'ye basarak bir extrude işlemi uyguluyoruz. Burada da seksen santim civarında yapabiliriz. Ama şöyle yapalım. Şu arkayı da seçelim. Extrude Z diyorum. seksen santim civarında burayı da bu şekilde bir extrude işlemi uygulamış olduk. Yani burada ne yaptık? Labutlar aşağı düşmesini burada engelledik veya topumuz buradan da aşağı düşmesini bu şekilde engellemiş olduk. Tab ile obje moda dönüyoruz. Buraya geliyoruz. Buna da bir kalınlık verelim. Bunu da Solid Modifier ile verebiliriz ve şuradaki seçeneği de seçmeyi unutmayın ki kenarlarda bozulmalar olmasın arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Bunun da kalınlığını üç civarına getirebiliriz. Yani üç santim. Şimdi bakalım objelerimizin yönü düz mü değil mi? Şöyle bakıyorum. Tamamdır. Objemin yüzeyi düz ve gayet düzgün bir şekilde burada karşımıza duruyor. Ve bu işlemi de kontrol A ile kalıcı hale getirdik. Şimdi arkadaşlar bu işlemi yaptıktan sonra labutumuzu artık sahnemize koyabiliriz. G tuşuna basıyorum. Snap ile tam şöyle sabitledim. Bakıyorum G Shift Z diyerek bakalım zeminimizin üstünde mi duruyor? Neresinde duruyor bir görelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi tam zeminimizin üstünde durduğunu görebiliyorsunuz. Tamamdır. Gayet iyi. Eğer siz de bu şekilde durmuyorsa şöyle bir şey yapabilirsiniz. Snap işlemlerinden face dersiniz. Mesela örnek veriyorum, tam şöyle ortalarda bir yerdeyse, yani yukarılardaysa G Z dersiniz. Kontrol tuşuna bastığınız zaman direkt buradaki zemine sabitleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine bunu da vertex haline getirdim. Şimdi S tuşuna tıklayarak bunu biraz şöyle küçültüyorum. Burada labutumun boyunu ayarlayacağım. Yani hemen hemen bu boyutlar benim için yeterli gelir diye tahmin ediyorum. Belki bir tık şöyle büyük olabilir. Gayet iyi. Sonrasında şöyle yapıyorum. G tuşuna basarak şöyle belli bir yere kadar getirdim ve bıraktım. Evet, bakıyorum gayet güzel. Şimdi şöyle koydum. Shift D ile kopyalıyorum. Belli bir miktar arada boşluk bırakarak koydum. Sonrasında Shift R ile bu işlemi tekrarlıyorum. Evet, gayet güzel. Şimdi şöyle yapalım, hatta şunları seçiyorum. Yani bir tanesini seçmiyorum. Shift D ile kopyaladım. Şöyle getirdim. Bunları da şöyle koyuyorum. Şimdi normalde kaç tane labut oluyor bilmiyorum. Çok da bakmadım. Yani çok da realistik çalışmıyor zaten. Burada sadece bir simülasyon yaptığımız için buraya istediğim kadar da koyabilirim. O yüzden çok da detaya girmiyorum. Burada istediğim kadar labutları koyabilirim. Şimdi şöyle de koyuyorum. Shift D ile kopyaladım. Şimdi şunu da seçim dışı bırakıyorum. Shift D ile kopyaladım. Bunu da şöyle koyuyorum. Biz biraz fazla koyduk farkındayım ama <laughs> biraz daha böyle iyi olur diye düşünüyorum. Evet, bayağı bir labut koyduk. Yani bu çok mu geldi acaba bilemiyorum ki. Şöyle de Z ile materyal modda baktığımız zaman. Evet arkadaşlar, biz biraz fazla koyduk galiba. Şöyle yapalım. Şu arkadakilerin şunlar değil de şunları silsek nasıl olur? Evet, bence böyle biraz daha iyi gibi sanki. Evet, fazla da abartmaya gerek yok. Tamam, şimdi zemini yaptık. Labutları yaptık. Sıra neye geldi? Topa. Hemen Shift A kısmından Mesh kısmından bir tane U V Sphere objesi ekliyorum. Bunu da şuradan küçültebilirim. yüz yerine otuz yazıyorum. Yani otuz yeterli gelir gibi geldi bana sanki. otuz biraz büyük mü acaba? Şöyle bakalım. otuz yerine yirmi beş yapsak, yirmi yapsak nasıl olur? Evet, yirmi iki. Okey, yirmi iki güzel, tamam. Kontrol iki ile de buna Subdivision Surface Modifier uyguluyorum. Sonrasında Kontrol A ile kalıcı hale getirdim. Yine klavyeden W tuşuna basıyorum ve buradan da Shade Smooth atıyorum ki daha böyle pürüzsüz bir yüzey olsun. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra geliyoruz. New dediğim, buna da şöyle kırmızı tonlarda bir materyal atıyorum. Hatta bunu şuradan metalik değerini biraz yükseltiyorum ve buradan da roughness'ı biraz şöyle düşürüyorum ki şöyle güzel bir materyal görünüşünde bizleri karşılıyor. Tamamdır, gayet güzel. Bunun materyalini en son aşamalarda yapacağım. Şimdi topumu şöyle getirdim, bıraktım, bakalım. Evet, topumuz böyle güzel gibi. Hatta bunu bir tık şöyle hafif zemine yakın gelecek şekilde ayarlayıp bırakıyorum. Şimdi topum tam olarak nereden gelecek? Şöyle bir yerden gelebilir diye düşünüyorum. Şimdi burada nasıl bir işlem yapacağız? Arkadaşlar, bunun arkasına bir tane plane ekleyeceğim. Bu plane'e tabii ki fizik sistem atacağım. Sonrasında bu plane'i hafif geriye çekeceğim. Sonrasında plane'imiz belli bir frame'e geldikten sonra hızlı bir şekilde topumuza çarpınca topumuz da hızlı bir şekilde buradaki labutların üstüne giderek bunları yıkacak. Gayet pratik bir işlem. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra sahnemdeki bütün objeleri seçiyorum arkadaşlar. Kontrol A'dan bunlara Rotation and Scale işlemini uyguluyorum. Sonrasında yine W tuşuna tıklıyorum. Set Origin'den Origin to Geometry seçmeyi unutmayın. Çünkü bu labutları hatırlarsanız ilk başta merkezlerini aşağıda olarak belirlemiştik. Objemizin merkezini taşıyoruz. Biraz garip bir cümle oldu ama neyse, devam edelim. Anladınız yani. Şu alttaki objemizin merkez zeminini tam ortasına almış olduk. Okey, şimdi devam edelim. Bu işlemleri de yaptıktan sonra aynı şekilde bütün objeleri yaptığımız için bütün objelerin merkezini ayarlamış olduk kısacası. Şimdi şunu seçiyoruz. Shift S ile kürsörü bunun arkasına çağırdım arkadaşlar. Shift A'dan bir plane ekliyorum. S tuşu ile biraz şöyle küçültüyorum. Ve X yaparak doksan derece döndürdüm. Biraz şöyle dışarı taşıyorum. Şimdi Edit moddayım. Hatta obje modda buna bir tane ne yapalım? Scale işlem uygulayıp yaparsak bence daha iyi olur. Buna da şöyle dört santim civarında bir kalınlık veriyorum. Bakalım yönleri düzgün mü? Mesela bakın bunların yönleri ters. Bunlar çok önemli detaylar arkadaşlar. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Tab ile obje moda döndüm. Hatta şöyle yapalım. Bunu gizleyelim. Bunları seçiyorum. Tab ile edit moda gireceğim ama giremedim. Tamam, şimdi girdim. Hepsini seçiyorum. Shift N diyerek objelerin yüzeyini mor, daha doğrusu maviye döndürdüm. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu neden yapıyoruz arkadaşlar? Fizik hesaplamalar olsun, materyal atamalar olsun. Objenin yüzeyi bize doğruyken daha doğru sonuç alıyoruz. O yüzden objenin yüzeylerinin bize doğru dönmesi lazım. Biz de bunu bu şekilde ayarlıyoruz. Yani bu işlemleri en son aşamalarda, final aşamasında materyal, tekstür veya ne bileyim fizik atamalarının son aşamalarına geldikten sonra ayarlayabilirsiniz. Evet, gayet iyi. Alt H dedik. Zeminimizi getirdik. Artık fizik atamasına geçebiliriz.